İçimiz acıyor yani. Abimizin başka bir yerde olması bizim içimizi acıtıyor.
Yılmaz Güney'in mezarı Türkiye'ye mi getiriliyor?
Irmaklarımız bizi
Niye bu şarkıyı duyunca ağlamaklı olurum? Niye gözlerim dolar, boğazım tıkanır böyle?
Türk sinemasının unutulmayan ve hiçbir zamanda unutulmaya yüz tutmayacak hatıraların ev sahipliğini yapan Yılmaz Güney, namı diğer sinemanın çirkin kralı.
İçimde eski bir sızı başlar derinden. Kuytu bahçelerde uzak yaz akşamları.
Ünlü sanatçının memleketi olan Şanlıurfa Siverek ilçesine bağlı Desman köylüleri o topraklarda yetişen Yılmaz Güney'in mezarının artık Fransa'da olmasını istemiyor. Onlar Güney'i memleketçilere ait olduğu topraklarda görmek istiyor. Yılmaz Güney'in yakın akrabaları olan Desman köylülerinin Güney'in Fransa'da bulunan mezarının Türkiye'ye getirilmesi için çalışmaların başlatılmasını istedi. Bunun için de Güney'in kız kardeşi Güzide Pütün Sayılı sanatçının doğduğu köye giderek bir takım incelemelerde bulundu.
Aslında içimizde hep böyle bir burukluktur. Hani biz gidip de abimizin mezarına gidemiyoruz. Şartlar, ekonomik koşullar buna elverişli değil. Neden bizim kendi ülkemizin topraklarında bu değerlerde olan insanlardan bir tanesi de Yılmaz Güney neden kendi ülkesinin topraklarında olmasın?
Yılmaz Güney'in mezarının Türkiye'ye getirilme fikrinde AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve aynı zamanda Fransa Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın konuyla ilgili çalışmaları başlattığı belirtildi.
Anneme. O şarkı susar birden, bir hayal, bir hatıra bile kalmaz.